Bir hizmet vermeye çalıştık ve e, bugün Ahmet Hocam rektör olarak göreve başlıyor. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Şehrimize, üniversitemize hayırlı olsun. Tüm e, üniversite personelimize, öğrencilerimize, akademik ve idari personelimize, çalışanlarımıza hepsine ben teşekkür ediyorum bu süreç içerisinde. Siyasi partilerimize, S T K'larımıza, valilerimiz başta olmak üzere belediye başkanlarımıza ve tüm idarecilerimize. Çünkü biz ne zaman üniversite adına bir şey istediysek her şeyi hiç e, üşenmeden yaptılar. Büyük bir mutlulukla yaptılar.
Şükranlarımı ve saygılarımı arz ediyorum. Ayrıca bu süreçte desteklerini esirgemeyen devlet büyüklerime ve Sayın Abdullah Güler Grup Başkanımıza ve ekibine ayrıca şükranlarımı borçluyum. Bu saygın vazifeyi kendisinden devraldığım ve iki bin on altı yılından itibaren rektörlük görevini sürdüren değerli hocam Sayın Profesör Doktor Alim Yılmaz'a e, ve ekibine görev süresi boyunca üniversitemize sunduğu kıymetli hizmet ve katkılar için teşekkür ederim. Her zaman kendileri bize destek oldular. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu önemli görevi devralırken üniversitemizi daha ileriye taşımak için büyük bir azimle çalışacağıma ve bu süreçte tüm akademik ve idari kadromuzla birlikte el ele vererek üniversitemizi daha güçlü bir konuma getireceğimize yürekten inanıyorum. Allah yardımcımız olsun inşallah. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ülkemizin köklü eğitim kurumlarından biri olarak bilimsel araştırmalarda ve eğitimde ve topluma hizmette öncü bir rol üstlenmektedir. Bizler bu mirası daha ileriye taşımak, öğrencilerimizin ve akademisyenlerimizin en iyi koşullarda çalışmasını sağlamak, ulusal ve uluslararası alanda üniversitemizin adını daha fazla duyurmak ve ileri gitmek için var gücümüzle çalışacağız. Bu süreçte yüce devletimizin hassasiyetlerine uygun olarak akademik özgürlük, şeffaflık, işbirliği ve yenilikçilik ilkelerimizden taviz vermeden hareket edecek, edecek, araştırma ve geliştirme faaliyetlerimizi teşvik edecek, geleceğin bilim insanlarını yetiştirmeye devam edeceğiz.